Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdeh ve salatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh. Kıymetli dostlar, modern Arapça okuma metinlerimiz ve klasik Arapça okuma metinlerimiz sürecinde dostlarımız bir de Arapçanın nahiv dediğimiz gramer yapısıyla ilgili bir eser başlamamızı rica ettiler. Biz de bu konuda yaptığımız çeşitli istişarelerden sonra En-Nahvul Vadıh isimli Arapça olmayıp, Arap olmayıp da Arapçayı öğrenmek isteyenler için hazırlanmış birçok oluşum aşamasından, tecrübelerden geçerek son şeklini almış olan En-Nahvul Vadıh isimli şu anda ekranda kapağını görmüş olduğunuz kitabımızı takip ederek bir Arapça altyapısı oluşturmaya niyet ettik. Rabbimiz çıkmış olduğumuz bu hayırlı yolculukta bereket ihsan eylesin. Bu yolculuğumuzu hayırla tamamlamayı nasip eylesin inşallah. Evet değerli dostlar, ilk dersimiz Nahvul Vadıh, yani açık, seçik, anlaşılabilir bir gramer kitabı anlamına geliyor. En-Nahvul Vadıh. El Cümletül Müfidetu başlığını taşıyor ilk dersimiz. El Cümletül Müfide anlamlı cümle demektir. Arapçada cümlelerimiz ya müpteda haberden oluşan isim cümleleri şeklinde karşımıza çıkar ya da fiil, fail duruma göre mef'ul alıp fiil, fail, mef'ul şeklinde oluşan fiil cümlelerinden meydana gelirler. Bu birinci ünitemizde de isim ve fiil cümlelerine çeşitli örnekler vererek zihnimize inşallah bu konuyu yerleştirmeye çalışacağız. Gerçekten de Arapçanın en temel nahiv kuralı isim cümlesini veya fiil cümlesini mantık olarak anlayabilmekten geçiyor. Bu anlaşılırsa ilerleyen aşamalarda ögeleri, harekeleri, okunması, mana verilmesi şeklindeki adımlar da bunun üzerine şekillenecektir. Zihnimize oturmuş olacaktır inşallah. El-emsiletu misal kelimesinin çoğuludur. Örnekler anlamına gelmektedir. Birinci örneğimiz El-bustanu cemilun. Türkçemize geçmiştir bostan kelimesi. Bahçe manasına gelmektedir. Bahçe güzeldir. Yani müfit bir cümle olabilmesi için anlamın tamamlanması gerekir. Bahçe güzeldir dediğimiz zaman anlaşılan bir mana ortaya çıkmış oluyor görüldüğü gibi. Eşşemsu taliatun. Güneş yükselendir, yükselicidir.
Şemme Aliyyun verdeten. Bu da fiil, fail, mef'ul şeklinde dizayn edilen fiil cümlemize örnek. Şemme Aliyyun verdeten, Ali gülü kokladı demektir. Gatafe Muhammedun zehraten. Muhammed çiçeği kopardı. Yaişü semeku fil mai. Balık suda yaşar. Yeksurun nahilu fi Mısra. Mısır'da hurma çok olur anlamına geliyor değerli dostlar. El bahs yani açıklama, araştırma. İzâ teemmennet terkibel evvele. Birinci terkibi düşündüğümüzde, yani şu kısmı kastediyoruz. El bostanu cemilun. Vecednâhu, onu buluruz. Yani birinci terkibi. Nasıl? Yeterakkebu min kelimeteyni. İki kelimeden oluşmuş halde onu buluruz. El bostanu bir kelime, cemilun ikinci kelime. İhdahuma el bostanu, birincisi el bostanu ve saniyetu cemilun, ikincisi cemilun. Feize ahaznel kelimetel ula vahdeha ve hiye, birinci kelimeyi aldığımız zaman, ele aldığımız zaman vahdeha tek başına. Nedir o vehiye? El bostanu. El bostan kelimesini tek başına ele aldığımızda lem nefhem, bir şey anlamayız. İlla ma'nen mufreden la yekfi littahatubi. Muhatabımızın böyle anlamlı bir ne diyelim sonuç elde etmesi için yeterli değildir tek başına. Bir mana bunun elde edilmez. Bahçe. Yani ne olmuş bahçeye? Bahçe büyük mü, küçük mü, güzel mi, kötü mü? Bahçe tek başına bir mana ifade etmez söylediğimiz zaman muhatabımıza. Ve kezalikel halu, aynı durum, İzâ ahaznel kelimete sâniyete. İkinci kelimeyi vahdeha tek başına ele aldığımızda da böyledir. Ve hiye cemilun. Bu cemilun kelimesini tek başına söyledik. Güzeldir dedik. Güzeldir. Yani elma mı güzel, ekmek mi güzel, kapı mı güzel nedir? Tam bir mana ifade etmez tek başına. Velakinna, ancak biz ize damamna ihdel kelimeteyni ilel uhra alen nahvillezî fit terkib. Bu yukarıda geçtiği şekliyle, yani el bustanu cemilun şeklinde bu usulle bu iki kelimeyi birbirine birleştirirsek, tutturursak Ve kulna el bostanu cemilun ve el bostanu cemilun dersek fehimna manen kamilen. Bundan tam bir mana anlarız. Ve istefedna faideten tammeten ve bundan gerçekten bir fayda, gerçekten bir anlam çıkarmış oluruz. Ve hiye ittisaful bostani bil cemal. Nedir bizim buradan elde ettiğimiz fayda veya anlam? Bahçenin güzellikle sıfatlandırılmasıdır. Ve lizalike yusemma haze terkibu cümleten müfideten. İşte bundan dolayı bu terkibe, bu oluşuma el bostanu cemilun ve buna benzeyen örneklere cümle-i müfide, anlamlı cümle deriz. Ve kullu vahidetin minel kelimeteyni tauddu cüz'en min hâzihil cümleti. Bu kelimelerden her biri, bu iki kelimeden her biri tuaddu da diyebiliriz şuraya. O biraz daha genel yaygın kullanımı böyle tuaddu cüz'en min hâzihil cümle. Bu cümlenin parçalarından kabul edilir. Ve herkese yukalu fil emsiletil bakiye. Kalan örneklerde de bu durumu söyleyebiliriz. Yani kelime tek başına bir şey ifade etmez ama ikinci bir kelime veya kelime öbekleri varsa anlamlı bir cümle ortaya çıkar. Ve bihâzâ nera ennel kelimete vahdeha la tekfî fi't-tehâtubi. Evet, bu şekilde biz kelimeyi tek başına muhataba mana için yeterli görmüyoruz. Yeterli olarak bulamıyoruz. Ve ennehu la budde min kelimeteyni. Evet, bundan dolayı en az diyelim iki kelimeden oluşması lazım ki manalı, anlamlı bir cümle oluşsun. Fe eksara veya daha fazla hatta yestefidel insanu faydeten tammeten. İnsanın anlam çıkaracağı, tam bir fayda elde edebileceği şekliyle en az iki veya daha fazla kelimeden cümlelerin oluşması gerekiyor. Ve emmâ nahvu, şu kelimeye gelince, şu cümleye diyelim daha doğrusu. Kum, iclis, tekellem. Kum otur demek, emir. İclis, kum, özür dilerim, kum kalk demek. İclis otur demek. Tekellem konuş demek. Bunlar tek bir kelime olmalarına rağmen söylenildiği zaman muhatapta tam bir mana oluştururlar. İşte bu örneklere gelince mimma zahiruhu, onların dış tarafı yani görünüşleri ennehu kelimetun vahidetun kafiyetun fit tahatubi. Bir kelimeden oluşuyormuş gibi görünüyorlar ve muhataba efendim mana açısından yeterli ve tek kelimeden oluşuyor gibi görünüyorlar. Feleyse fil hakikati bi kelimetin vahidetin.
Aslında bu bir kelime gibi görünüyor ama tek bir kelimeden meydana gelmemektedir. Ve innema huve cümletun mürakkebetun min kelimeteyni. Bu yani tekellem gibi, iclis gibi, kum gibi bu kelimeler cümletün mürakkebetün min kelimeteyni. İki kelimeden meydana gelen bir cümlenin görünen kısımlarıdır. İhdahuma melfuzatun, şuradaki T çıkmamış. Ve hiye kum meselen vel uhra gayru melfuzatin ve hiye ente elleti yefhemuha es-sami'u minel kelami ve in lem yuntak biha. Evet, iki kelimeden oluştuğunu, bir cümle olduğunu söylüyor müellifimiz. Onlardan birisi melfuzatin, yani görünen, lafızda yer alan. Nedir o? Ve hiye kum. Biz sadece kum kelimesini görüyoruz. Buna melfuze, lafızda görülen diyor. Vel meselen vel uhra gayru melfuzatin. Bir de gayri melfuze dediği yazılmayan kısım vardır. Ve hiye, o da entedir. Yani ne demektir? Ente kum veya kum ente, sen kalk demektir. Elleti yefhemuha es-sami'u. Bu enteyi zikretmiyoruz ama işiten kimse o entenin orada olduğunu anlıyor. Minel kelami. Sözden o entenin orada olduğunu anlıyor. Ve inlem yuntak biha, bu söylenilmese, görüntüde yer almasa da onu dinleyen kişi sen kalk şeklinde oradaki entenin gayri melfuza olduğunu, yazılmadığını ama orada olduğunu anlıyor. El kavaid. Kural. Birinci kuralımız şu. Et-terkibu'llezî yufidu faideten tammeten yusemma cümleten mufideten ve yusemma eydan kelamen. Evet. Tam bir mana ifade eden terkibe cümle-i müfide, faydalı cümle veya anlam içeren cümle diyoruz, terkip diyoruz. Ve yusemma eydan kelamen ve aynı şekilde buna kelam diyoruz. Yani biliyorsunuz hem Arapçada hem diğer dillerde kelam denilmeyi tabiri caizse hak etmeyen bazı işaretler vardır. Mesela ey, vah, tüh, of, oh gibi bunlara kelam denilmez. Bunlar bir takım işaretlerdir. Bunlarla da manalar anlaşılabilir ama artık o kelam vasfını kazanmamıştır. El cümletül müfidetu, cümle-i müfide yani anlamlı bir cümle, kat teterakkebu, muhakkak ki oluşmalıdır. Min kelimeteyni, iki kelimeden.
Vakat teterakkebu min eksera ve daha fazla kelimelerden oluşmalıdır. Ve kullu kelimetin fiha tuaddu cüz'en minha, her bir kelime o cümlelerde bulunan ister iki kelimeden olsun ister daha fazla kelimeden oluşsun, onların her biri cümlenin bir parçası sayılır. İsim cümlesinde müpteda haberdir. Fiil cümlesinde fiil, fail, mef'uldür. Ve bunların işte naibi faildir. Mef'ulün çeşitlerin var. Ne diyelim işte fiilin türleri var. Bunları ilerleyen derslerimizde göreceğiz inşallah. Ama ne olursa olsun cümlenin bir parçasıdır bunlar. Mutlaka cümlede bir konum, bir görev icra ve ifa ediyorlardır. Evet, temrinat alıştırmalarımız var. Bu alıştırmaları kardeşlerimizin dikkatine havale edelim. Kardeşlerimiz alıştırmaları yaparak dersleri takip ederlerse ilerlememiz daha kolay olur. Birinci alıştırmamız İkra'il emsiletes sabika, geçen örnekleri oku ve beyyin adedel kelimati fi kulli misalin, her örnekte bulunan kelimelerin sayılarını belirt diyor. Yukarıdaki örnekleri okuyup kaç kelimeden oluştuğunu söylememizi istiyor. İkinci alıştırmamız İkra'il cümelel atiyete, şu gelecek cümleleri oku ve beyyin el kelimati fi kulli vahidetin minha, ve o cümlelerde bulunan her bir kelimeyi açıkla. Yani mesela es-semâ'u mumtiratun, hava yağmurludur. İşte bu kelime ne anlama gelmektedir? Efendim manalarını ve isim midir, fiil midir? Bunlar üzerinde çalış diyor müellifimiz. Üçüncü alıştırmamız meyyiz el cümelel mufidete fit terakibil atiye. Gelen terkiplerde cümleyi müfide olanları ayır, belli et. Burada cümleyi müfide olmayan tamamlanmamış cümleler var. Tamamlanan cümleler var. Anlamlı, tam bir mana ifade eden cümleleri belirle, işaretle diyor müellifimiz. Dördüncü alıştırmamızda İc'al kulle misalin minel emsiletil atiyeti cümleten mufideten bi vad'i kelimetin mulaemetin fil mekanil hali. Evet, bu alıştırmamızda da boş bırakılan yerler var. Tam bir cümle olması için gelecek örneklerdeki bütün misallere boş bırakılan yerlere uygun kelimeleri getirerek cümleleri tamamlayın. Mesela el-usfuru el-kafesi, el-kafes kelimesi var. Biz buraya fi harfi cerini getireceğiz. El-usfuru kuş, fil kafası kafestedir diyeceğiz. Bunun gibi buradaki cümlelere uygun kelimelerle tamamlamamızı istiyor bizden. Beşinci alıştırmamız da da kulle kelimetin minel kelimatil atiyeti fi cümletin mufidetin murakkebetin min kelimeteyni. Şu verilen kelimelerden mana ifade edecek ikinci bir kelime bunların yanına ekleyerek tam anlamlı kelimeler oluşturun diyor müellifimiz. İkinci şıkkında da da kulle kelimetin minel kelimatil atiyeti fi cümletin mufidetin murakkebetin min eksera min kelimeteyni. Buraya da iki kelimeden fazla efendim kelimeler ekleyerek bir cümle-i müfide elde etmemizi istiyor bizden. Anlamlı efendim kelimeler ekleyerek anlamlı cümle elde etmemizi istiyor. Altıncı alıştırmamızda da İti bi selasi cümeli kullu vahidetin minha murakkebetun min kelimeteyni ve bi selasi bi kullin minha selasu kelimatin sümme bi selasin bi kullin minha erba'u kelimatin. Evet. Her biri iki kelimeden oluşan üç tane cümle yazınız. Sonrasında üç kelimeden oluşan üç tane cümle yazınız. Sonra dört kelimeden oluşan üç tane cümle yazınız diyor müellifimiz. Evet değerli dostlar, bugün inşallah Bismillah deyip birinci dersimizle başladık. Eczaul cümle, cümlenin kısımları dersimizde bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.